Merhaba, bugün size prepozizyonelerden tra ve fra'yı anlatacağım. Belki de prepozizyoneler arasında en masumu denebileceğimiz bir preposizione. Çünkü articolo ile birleşmiyor, con ve per gibi. Bir de e, iki fonksiyonu var bu tra fra'nın. Genelde bir fonksiyonundan bahsedilir, diğer fonksiyonuna fazla önem verilmez. Birinci fonksiyonu biliyorsunuz, arasında demek, arasında. Yani tra la porta e la finestra c'è una pianta demişim. E, kapı ile pencere arasında bir bitki var. Tra. Ama ikinci fonksiyonu genellikle e, ikinci fonksiyonu ise genellikle fazla üzerinde durulmuyor. E, ikinci fonksiyonu ise sonra anlamında. Ama sonrayı ne zaman kullanıyoruz? Bir zaman belirtiç, belirten durumlarda. Mesela tempo al futuro dedik. Yani şimdiki zamandan gelecek zamana e, sonra demek için tra'yı kullanıyoruz. Bir e, zaman olacak ama. Ci vediamo tra cinque minuti. Cinque minuti bir zaman süresi. Dopo diyemiyoruz. Tra cinque minuti. Veya tra una settimana vado a Roma. Dopo una settimana diyemiyorum. E, tra poco cominciano le vacanze. E, biraz sonra, birkaç gün sonra işte tatiller başlayacak gibi. Dopo diyemiyorum. Bir de distanza dediğimiz, yani mesafe için kullanıyoruz tra'yı. E, bir örnek verdim. Tra circa duecento metri c'è una pizzeria. iki yüz metre sonra bir pizzacı var. Veya tra pochi chilometri, birkaç kilometre sonra e, saremo arrivati, varmış olacağız. Gelelim story'de sorduğumuz e, soruya. Geçen hafta sorduğumuz tra ile ilgili soruya. E, soru e, şuydu. E, ne kadar zaman sonra yemeğini bitireceksin Türkçesi. E, şıklar şöyleydi. A. A quanto finisci di mangiare? Olmaz a quanto. A quanto e, ne, ne zaman kullanabiliriz? İşte a quanto hai comprato, ne kadar aldın filan. Ancak o zaman da kullanabiliriz. Ama finire di doğru. Ama burada A yanlış. B şıkkı in quanto, in quanto olabilir. Ne kadar zaman içinde olabilir. Ama burada da da yanlış, da mangiare olmaz. Çünkü finire di alıyor. C şıkkında da quanto tempo e, finisci a mangiare olmaz. Ne kadar zamandan beri, ama finire zaten a almaz. Doğrusu neydi? Tra quanto finisci di mangiare, ne kadar zaman sonra e, yemeğini bitireceksin. E, bu arada bir şey daha belirtip bitiriyorum. Biliyorsunuz kısa e, bilgiler veriyorum, e, gramer bilgileri. E, tra ile in genelde karıştırılır. E, genelde in kullanılıyor e, tra yerine ama İtalyanca'da in fazla kullanılmaz. In daha çok e, içinde, işte in due ore, iki saat içinde, ama iki saat sonra için tra'yı kullanacağız. Tra due ore. Teşekkür ederim.